Merhaba sevgili öğretmenler, ben İhsan Metinnam, Ankara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde doktor öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım.
Merhaba sevgili öğretmen arkadaşlar. Ben de İhsan Hoca ile birlikte Ankara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde doktor öğretim görevlisi olarak görev yapıyorum. Birlikte drama çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Bugünkü amacımız da sizlerle birlikte drama üzerine konuşmak, dramanın ne olduğu, amaçları, nasıl kullanıldığı üzerine bir sohbet gerçekleştirmek. Öncelikle İhsan Hocama şu soruyu yöneltmek istiyorum. Türkiye'de farklı isimlerle anılan drama alanı tam olarak nedir? Dramayı nasıl tanımlayabiliriz? Hangi isimlerle anılıyor? İhsan Hocama bu soruyu yöneltelim.
Şimdi drama alanının farklı isimlendirmeleri var. İngiltere'de eğitimde drama olarak adlandırılıyor. Amerika'da yaratıcı drama olarak adlandırılıyor ki bu Türkiye'de de yaygın bir kullanım. Aynı zamanda eğitimde yaratıcı drama olarak da adlandırıldığı oluyor. Almanya'da tiyatro pedagojisi olarak adlandırılan bir alan. Bunları neden söylüyoruz? Bir makale okursunuz, bir kitap okursunuz. Bu kaynaklarda farklı adlandırmalarla karşılaşabilirsiniz. Kafanız karışmasın. Aslında hepsi dramaya karşılık geliyor. Dramanın bir tanımını yapacak olursak, drama konusunda yeterli olan bir uzman eşliğinde, burada ne anlamalıyız bu uzmandan? Bu drama eğitimi almış bir drama öğretmeni de olabilir ya da derslerinde dramayı bir yöntem olarak kullanacak yeterlilikteki bir öğretmen de olabilir. Bu yeterli, yani drama konusundaki yeterli uzman bir grupla o grubun yaşantılarından yola çıkarak bir konuyu doğaçlama tekniğinden yararlanarak canlandırmalara dayalı ele alıyor. Şimdi drama genelde fiziksel etkinlik ve oyun olarak da algılanıyor Türkiye'de.
Evet.
Yani biliyorsun eğitimlere gidiyoruz okullara.
Evet.
Bir drama yapalım hocam diyorlar. Peki diyoruz, ne yapalım? Bir oyun oynayalım diyorlar. Ama drama oyun oynamak değil. Drama aslında role dayalı bir araştırma süreci. Bir probleminiz var. Problemden kasıt şu aslında. Yani eğitim programlarında biliyorsunuz ulaşılması gereken hedefler var. Bu hedefler kaynağını gerçek yaşamdan ne kadar alıyorsa o eğitim süreci o kadar gerçekçi oluyor. Bir problem belirliyoruz herkesi ilgilendiren. Ondan sonra bu problemin dramatik yönünü ortaya çıkartıyoruz. Ve bu dramatik yönü de doğaçlama tekniğinden yararlanarak canlandırmalar yoluyla ele alıyoruz ve araştırıyoruz.
Yani burada şunu mu anlamalıyız İhsan Hocam tam olarak? Yani bizim bir sürece drama dememiz için o süreçte mutlaka doğaçlama olması gerekiyor.
Evet.
Aynı zamanda canlandırma odaklı ilerlemesi gerekiyor sürecin.
Evet. Evet. Tabii dramanın, yani dramaya bir tanım koyuyoruz ama aslında belli kalıplara da sığdırılabilecek bir şey değil. Temelde aslında drama belli bir metin olmadan Bir grup katılımcının bir uzman eşliğinde doğaçlamalara dayalı bir konuyu öğrenmek için araştırması diyebiliriz. Peki drama ne değildir? Şimdi bir şeyi tanımlarken onun ne olmadığını da ortaya koymak önemli.
Evet.
Az önce söylediğim gibi oyun değildir. Tiyatro ile çok karıştırılıyor. Tiyatro değildir. Hem oyundan hem tiyatrodan etkin bir biçimde yararlanır ama bu iki alandan farklı bir alandır. Şimdi ben de sana farklı bir soru sormak istiyorum Gökhan Hocam.
Tabii ki.
Şimdi oyunlar yaratıcı drama sürecinde nasıl bir öneme sahip, nasıl kullanılır ve drama ve oyun arasındaki ilişki nedir?
Evet. Aslında drama ve oyun arasında sağlam bir ilişki var. Ama bu ilişki dramanın oyuna bağımlı olması dolayısıyla gerçekleşen bir ilişki değil. İhsan Hocam çok güzel söyledi. Yani drama oyun değildir. Bizim drama sürecinde illa oyun oynamamız gerekmiyor. Ancak bu oyunu da ötelemeyecek bir biçimde gerçekleşmeli. Drama sürecinde oyunları etkin biçimde kullanabiliyoruz. Drama dersinin başında hazırlık amacıyla iletişim, etkileşim etkinlikleri yapabiliyoruz. Öğrencilerin enerjilerini arttırmak için, farklı sorular üzerinde düşünmeleri için hem başlangıçta hem değerlendirme aşamasında kullanabildiğimiz araçlar, oyunlar. Bu açıdan oyunlar oldukça etkili ve yaşamımızın hemen hemen her anında, değil mi? Biz yetişkinler olarak da çeşitli oyunlar oynuyoruz. Oyunlardan keyif alıyoruz. Oyunların farklı becerilere katkısı da var bu arada. Problem çözme becerisi gibi, aynı zamanda uyum becerisi gibi, iletişim becerisi gibi bu becerileri geliştiren etkileşime dayalı oyunlar aslında drama sürecinde oynadığımız. Yani iletişime, etkileşime dayalı ve drama sürecinde geliştiren, katkı sağlayan unsurlar oyunlar. Bu bağlamda oyunların drama için önemli olduğunu ancak dramanın oyunlara bağımlı olmadığını söyleyebiliriz. Şimdi oyunları drama sürecinde nasıl kullanacağımızla ilgili bazı bilgiler verdik. İsterseniz birkaç bilgi daha verelim bu konuyla ilgili. Şimdi farklı oyunlar var drama sürecinde oynadığımız. Grup köşe kapmaca gibi, yağ satarım, bal satarım gibi ya da don ısın gibi oyunlar var. Bu oyunların bazıları ya da pek çoğu diyebiliriz daha çok devinime dayalı oyunlar. Yani hareket ettiğimiz oyunlar. Bu oyunların da tıpkı drama gibi az önce İhsan Hocam'ın söylediği gibi dramatik özellikleri var. Yani kazanan ve kaybeden var oyunda. Yine oyunda bir gerilim var, bir heyecan var. Yani kimin kazanacağı, kimin kaybedeceğiyle ilişkili değil yalnızca bu. Söz gelimi don ısın oyununda ebe olan bir kişinin diğerlerini dondurması gibi bir durum mevcut sizlerin de bildiği gibi. Bunu don ateş olarak da oynatıyoruz genellikle. Okul bahçelerinde çocuklar da oynuyor. Fark etmişsinizdir. Bu oyunda ebenin diğerlerini donduracağı an, onlara dokunduğu an ya da donan kişilerin diğerleri tarafından çözülebileceği anlar dramatik niteliğe sahip, özelliğe sahip. Tabii bu doğaçlamalardaki ya da dramatik kurgu içerisindeki Dramatik nitelikle birebir eşdeğer değil. Ancak drama sürecinde biz bu oyunları kullanabiliriz. Hatta şöyle bir örnek de verebiliriz aslında. Biz oyunları canlandırma amacıyla da kullanabiliriz. Role hazırlık açısından da kullanabiliriz. Yine Donus'un oyunundan örnek verelim isterseniz. Donus'un oyununda şöyle bir örnek verebiliriz. Bir köye bir dondurmacı geliyor ve bu dondurmacı köydeki çocukları, insanları dondurma göreviyle, yani onları donmalarını sağlamak istiyor. Donmalarını sağlamak açısından bazı şeyler gerçekleştiriyor. Ve bu donmalarını sağlamak için çocuklara dokunuyor. Bir rol yükledik buradaki kişiye. Dokunduğu kişiler donduğu anda dondurmacı amacına ulaşıyor. Ancak burada donan kişileri çözmek için de arkadaşları bu kişilerin formunu alıp ya da farklı bir role girip dondurmacının karşısında dramatik kurguya ya da role ya da doğaçlamaya hazırlamak için çeşitli adımlar atabiliriz. Bu açıdan oyunların oldukça etkili drama süreci için olduğunu söyleyebiliriz. Ancak şunun altını tekrar çizelim. Drama daha çok doğaçlama temelli, canlandırma temelli ve dramatik bir kurgu bağlamında ilerleyen araçlar olduğunu vurgulayabiliriz. Evet, az önce dramanın bazı alanlarla arasındaki farklılıklara vurgu yaptık. Aslında şunu söyledik, drama oyun değildir, drama tiyatro değildir. Peki dramanın tiyatro ile arasında ne gibi farklar var? Bizler de drama eğitmeni olarak bazen şeyi kullanabiliyoruz. Yani dramayı anlatırken tiyatroya benzediği özelliğini kullanabiliyoruz İhsan Hocam. Peki biz drama ile tiyatro arasında ne gibi farklar var? Ne gibi benzerlikler var? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, az önce de bahsettiğimiz gibi drama ve tiyatro, drama ve oyun alanları birbiriyle çok karıştırılan alanlar. Oysa ki hepsinin kaynağı aynı. Çok kısaca bunların kaynaklarından bahsetmek belki yerinde olabilir. Şimdi drama demek aslında eylem demek, eyleme geçmek, bir şeyleri yapmak demek. Antik Yunan'da drama ve tiyatron ayrımı yapılır. Drama eylem demekken tiyatron bu eylemin seyredildiği yer anlamına gelir. Seyirlik yer anlamına gelir tiyatron. Tiyatro demek ki bir şeyin seyredildiği alan. Ama drama doğrudan eylemin kendisine özel bir anlam atfedilen bir alan. Zaten bizim drama süreçlerimizde de eylem çok önemli. Çünkü birinin harekete geçip bir şeyi başlatması lazım drama süreçlerinde.
Evet.
Ki oyun içinde bu böyledir. Şimdi çok kısa bir örnek vereceğim. Biraz konseptin de dışına çıkacağım.
Evet.
Belirlediğimiz, umarım zamanı verimli kullanırız.
Evet.
Şimdi böyle bir kabile düşünelim.
Çok eski zamanlarda yaşayan, 30-40 bin yıl önce yaşayan avcı toplayıcı bir topluluk. Ve bu kişiler zaman zaman belli yerlerde konaklıyorlar, zaman zaman yürüyorlar ve ihtiyaçları olan materyalleri topluyorlar.
Evet.
Şimdi diyelim ki bu kişiler bir yerde konakladı ve o süreç içerisinde bir yırtıcı hayvanın saldırısına uğruyorlar. Yırtıcı hayvan öyle korkunç bir ses çıkartıyor ki herkes saklanacak bir delik arıyor. Ve yırtıcı hayvan uzaktan gelirken ses çıkarttığında herkes saklandığı için bunun tam olarak bir yırtıcı hayvan olup olmadığını bilmiyorlar.
Yani bu hayvanı görmüyorlar, seslerini duyup korkuyorlar.
Görmüyorlar. Evet.
Hı hı.
Görenler de böyle küçük böyle deliklerden görebiliyorlar ve hayvan o kadar hızlı hareket ediyor ki sadece parça parça böyle kafalarında hayvana ilişkin bir imaj var. O yüzden hayvan böyle doğaüstü bir canavara dönüşüyor ve kabilenin anlatılarında kendine yer buluyor. Gündelik yaşamda işte birbirleri arasında konuşurlarken tabii ki insanız ve zor bir durumla karşılaştığımızda psikolojimizi iyi tutmak zorundayız ve bir şeyleri dışa vurma ihtiyacı hissediyoruz.
Evet.
Bu canavarla ilgili şakalar yapıyoruz. Gece işte ateşin başında bu canavarla ilgili korku hikayeleri anlatıyoruz. Bakın aslında drama yaşamda kalmakla çok ilgili bir şey ya da yaşamdaki zorluklara direnmekle çok ilgili bir şey. Günün birinde kabileden birisi ağaçta yakalanıyor hayvan saldırısına ve görüyor ki bu dört ayaklı bir hayvan. Bunlar da avcı zaten. Sonra topluyor kabile üyelerini etrafına. Diyor ki ben gördüm bu bir hayvan ondan sonra ve bunu etkisiz hale getirebiliriz diyor. Ama tabii kabile üyeleri yani bir sürü öykü anlatmış, buna inanmış, ikna etmek zor oluyor. Ama sonrasında ikna ediyor, düzeneyi kuruyorlar ve tekrar sesler geliyor. Hayvan tekrar saldırıya geçiyor ama bir süre sonra sesler <coughs> kesiliyor.
Kesiliyor.
Sesin geldiği yöne gidiyorlar, bakıyorlar gerçekten de hayvan etkisiz hale gelmiş. Şimdi bu ağaçta kalan kişi şans eseri nasıl bir mertebeye yükselir kabilenin gözünde? Bir kahraman, kurtarıcı. Doğru mu?
Evet.
Ve bu insanlar bu olayı sonraki kuşaklara aktarmak isterler mi? Çünkü onlar için bir ölüm kalım aslında süreciydi. Aktarmak isterler tabii ki. Ne olacak? Bir tane anlatıcı belirleyecekler. Biri hayvanın postunu üzerine alacak, onun rolüne girecek. Diğerleri de hayvandan korkan kabile halkını canlandıracak. Bunu neden yapıyorlar?
Evet.
Sonraki kuşaklar görsün ve anlasın diye. Yani nasıl etkisiz hale getirildi, ondan sonra nasıl bir teknik kullanıldı. Gördüğünüz gibi içinde eğitsel bir süreç de var aslında. İzleyeni eğitiyor, bir kültürleme süreci var.
Kesinlikle.
Orada belki hayvanla ilgili anlatılan fıkralar vardı, oluşturulan tekerlemeler vardı, öyküler vardı. Bunlar da aktarılıyor. Yani kuşaktan kuşağa aktarılan bir şeye dönüşüyor ve bu tekrarlı bir biçimde yapıldığında ritüele dönüşüyor. Bunun içerisinden eğitsel oyunlar da çıkıyor. Mesela kurt kuzu oyunu belki böyle bir yaşantıdan çıktı 30-40 bin yıl önce.
Evet. Evet.
Kültürel ve antropolojik bir boyutu da var.
Aslında bu günlük yaşamın, ya burada sözünü ettiğimiz şey tiyatronun, sahne sanatlarının, dramanın da başlangıcını ifade ediyor ritüellerle birlikte.
Evet.
Günlük yaşamın estetize edilerek kuşaktan kuşağa aktarılması bir anlamda değil mi?
Evet. Kesinlikle öyle. Ama burada tabii ki sonraki yüzyıllarda özgün metin yazarları ortaya çıkıyor ve tiyatroda bu metinlere bağlı olarak sahneye konuyor. Tabii ki özgün metin yazarları Antik Yunan'da da var. Bu anlama gelmiyor. Sadece önceki dönemlerde metne bir kutsallık atfediliyor ve metnin dışına çıkılmıyor. Ama sonraki dönemlerde yönetmen kuşağı dediğimiz bir kuşak var tiyatro tarihinde.
Evet.
Yönetmenlerin bakış açısı önem kazanıyor. Nasıl yorumluyorlar metni, sahneye nasıl koyuyorlar gibi. Bizim dramada yaptığımız şey bu metni katılımcılarla beraber spontan bir biçimde oluşturmak, doğaçlamalara dayalı. Yani bir dramatik çıkış noktamız var. İşte bir dondurmacı var. Köydeki çocukları dondurmak istiyor. Az önce verilen örnekten yola çıkalım.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu dondurmacı neden bu insanları dondurmak istiyor? Bizim derdimiz bu. Bu bir metinde yazıyor mu? Hazır bir tiyatro metninde yazmıyor.
Yazmıyor.
Mesele oradaki katılımcı grupla, bu ilkokul öğrencisi olur, yetişkin bir grup olur. Bu dondurmacının derdinin ne olduğunu anlamak. Neden bize böyle davranıyor ve bizi donduruyor?
Peki biz bu <clears throat> derdi anlarken drama sürecinde neyi kullanıyoruz? Doğaçlamaları kullanıyoruz değil mi?
Evet.
Yani doğaçlamaya dayalı, az önce ifade ettiğimiz gibi, yani bir metne bağlı olmadan tiyatrodaki gibi, aslında tiyatro ile arasındaki temel farklardan da biri bu sanırım.
Evet.
Öncelikle yani metne bağlı olmadan bir metin üretme, katılımcılarla birlikte, öğrencilerle birlikte bir metni ortaya koyma, oluşturma süreci.
<clears throat> Evet. Hı hı. Evet. Yani tiyatro bir metne dayalı, daha doğrusu konvansiyonel tiyatro. Niye konvansiyonel diyorum? Aslında geleneksel tiyatro da diyebiliriz bunu ama bizde geleneksel tiyatro dediğimizde Karagöz Hacivat gibi ya da köy seyirlik oyunları gibi farklı, evet, <clears throat> geleneksel Türk tiyatrosunun farklı formları anlaşılıyor.
Geleneksel Türk tiyatrosu.
Aslında yani konvansiyonel tiyatro şu demek, metne dayalı tiyatro demek. Yani yazılan tiyatro metnine dayalı bir biçimde ona bağlı kalarak canlandırmalar yapmak demek ve tiyatro aynı zamanda seyirciyle iletişim kurmak için yapılır az önce söylediğimiz gibi.
Evet.
Yani seyirlik yer anlamına gelir zaten ama bizim dramada herhangi bir performansı, oluşturduğumuz canlandırmayı bir seyirciye sunmak gibi derdimiz yoktur. Yazılı bir metinden yola çıkmayız ama bu şu demek değil. Yani o anda içime ne doğduysa onu yaptım ve drama oldu. Hayır, böyle bir şey yok. Drama çok iyi planlanmış bir eğitsel süreçtir aynı zamanda. İki boyutu vardır. Bu boyutlardan bir tanesi estetik boyutudur dramanın, diğeri eğitsel boyutudur. Eğitsel boyut çok iyi planlanmalıdır. Yani bir hedefi olmalıdır ve bu hedef odağında etkinlikler planlamalıdır. Birbirini tamamlayacak ve bir bütünlük oluşturacak biçimde.
Kesinlikle.
Diğer tarafta da estetik formunu da tiyatrodan alır aslında. Başta tiyatrodan alır, diğer sanat formlarında kullanır.
Evet.
Ama bu ikisi birbirinin önüne hiçbir zaman geçmez. Yani eğitsel kaygılarımız her zaman başat kaygılardır. Çünkü bir şey öğretmektir dramanın amacı. Pedagojiktir. Ama bunu yaparken başta tiyatro olmak üzere diğer sanatlardan da yararlanır.
Sanat yoluyla gerçekleştiririz.
Evet, sanat yoluyla gerçekleşir.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Tiyatroda seyirci var, bir sahne var. Ancak dramada seyirci yok, daha çok katılımcı var. Katılımcı sözcüğünü kullanmamızın temel sebebi de Öğrencilerin, kişilerin, yetişkinlerin sürece katılması, doğaçlama yaparak, rol oynayarak, başka bir deyişle tiyatroya gittiğimizde tiyatro binasındaki koltuklarda oturan ya da dışarıda daha pasif olan seyirci yerine, izleyici yerine daha çok katılımcı, sürece dahil olan ve süreci belirleyen, bir yandan da tiyatrodaki yönetmenin bazı, nasıl söyleyelim onu, bazı haklarını, yaptığı bazı şeyleri üzerine alan bir konumdan söz ediyoruz değil mi?
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Tam da benim aklıma o gelmişti Gökhan Hocam.
Katılımcı açısından.
Şimdi aslında bir drama öğretmenin, aslında genel anlamda bir öğretmenin yaptığı iş çok zor. Şimdi tiyatroda çeşitli görev alanları vardır dediğin gibi. Mesela dramaturji vardır. Ondan sonra oyunculuk vardır. Reji vardır. Yani yönetmenlik.
Işık ve ses var.
Evet, ışık ve ses vardır. Şimdi bunların hepsini belli birimler yapar.
Evet.
Ama öğretmen, ki öğretmen de aslında aynı zamanda bir oyuncudur, bir aktördür sınıfa girdiği anda.
Kesinlikle.
Yani bir performans sanatçısı gibi davranır. Onun sahnesi vardır. Yani kendi masası vardır, kendi alanı vardır. Orası onun sahnesidir. Öğrenciler seyircileridir. Ama burada öğretmen aynı konvansiyonel tiyatroda olduğu gibi seyircilerin pasif olarak oturup onu izlediği bir oyun süreci mi kuracak? Yoksa çağdaş tiyatro yaklaşımlarındaki gibi, yani drama çağdaş bir tiyatro yaklaşımı değil tabii ki, tiyatrodan farklı ama çağdaş sanat düşüncesinden doğmuş bir alan.
Hı hı. Ortak yönleri olan.
Evet, ortak yönleri olan bir şey, katılıma dayalı bir şey. Yoksa onları kendi alanına mı dahil edecek öğrencileri? Yani orası biliyorsunuz aslında bir güç alanında aynı zamanda. Yani öğretmene ait bir alan, öğretmenin merkezde olduğu bir alan.
Kesinlikle.
Öğretmen ne kadar o gücü dağıtacak, çocukları ne kadar katılımcı kılacak, onlarla o süreci ne kadar beraber kurgulayabilecek?
Evet.
Aslında bu normal eğitim süreci içinde geçerli olan bir kural. Drama kadar geçerli olduğu gibi. Ve öğretmen sınıfa girdiği zaman hem oyuncu, hem yönetmen, hem metin yazarı, çünkü ders planı var. Bu bir metin yazma anlamına geliyor. Ders planının birbiri içerisindeki bütünlüğünü sağlamak aslında dramaturjik bir işlem uygulamak anlamına geliyor.
Evet.
Orada onu icra etmek, anlatmak, oyunculuk sergilemek anlamına geliyor. Drama işte bunu öğrencilerin katılımına dayalı bir biçimde canlandırmaya dayalı olarak yapmak. Onlara da rejisör görevini vermek, onlara da dramaturji görevini vermek, oyuncu görevini vermek.
Evet. Bu aslında çok güzel söylediniz. Bu aslında sınıf ortamında öğretmenin elinde olan gücü de paylaşması anlamına geliyor değil mi?
Evet, tabii.
Son zamanlarda katılımla ilgili çok fazla araştırma var. Eminim öğretmen arkadaşlar da katılımla ilgili farklı çalışmalar yapıyorlardır ya da araştırmalar yapıyorlardır. Öğretmenin elindeki gücü, yani öğretmen masasının arkasındaki öğretmenin elindeki gücü daha çok öğrencilerle paylaştığı ve öğrencilerle birlikte geliştirdiği bir süreçten söz edebiliriz sanırım.
Evet, toparlayalım isterseniz Gökhan Hocam burayı. Özetle drama neden tiyatro değildir? Bir metne bağlı değildir. İzleyiciye sergilenmek için yapılmaz ve katılımcı bir süreçtir. Yani kişi orada tiyatrodaki gibi oturmaz, aktif bir biçimde katılır ve sonuçta da bir performans, sergilenecek bir performans ortaya koyma zorunluluğu yoktur.
Evet, son olarak belki şey ekleyebiliriz. Dramada süreç önemli. Yani tiyatrodaki gibi oyunun sahneleyeceği gün ya da akşam değil. Yani o sahneye konan üründen ziyade daha çok drama sürecinde katılımcıların ya da öğrencilerin ya da yetişkinlerin o süreçte neler öğrendikleri, hangi alanda gelişim sağladıkları bizler için çok daha önemli diyebiliriz.